Burada kardeşlerim, Müslümanlık zor değil ama o kadar da kolay değil. Anlamak zorundayız. Sadece komşunun arabasını çalmamak Müslümanlık değildir. Komşunun onurunu da çalmamak Müslümanlıktır aynı zamanda. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanı tarif ederken ne buyuruyor? Müslüman, iki nokta üst üste, eli ve dilinden Müslümanların zarar görmediği insandır diyor. Biz taş atıp camını kırdık mı elimiz zarar veriyor. Bunu yapmıyoruz. Çünkü polise gidiyor hemen. Ödettiriyor. Eski çerçeveyi de yenisini yaptırıyor üstelik. Adamın hoşuna gidiyor. İyi yeniledik çerçeveyi diyor. Ama dil zararını yok kabul ediyoruz. Çünkü adam mahkemeye gitse bu gıybetimi yaptı dese, laik bir ülkede kim takar gıybeti ya? Ne gıybeti? En adi kelimeleri kullanıyorsun, eleştiri hakkıdır diyor hakim. Eleştiriyor seni diyor. Kulunu Allah'tan başkası korumuyor vesselam. Kadını Allah'tan başkası kaldıramaz yerden vesselam. Ölünün bile hakkını koruyor Allah. Ölüye bile hak veriyor ve koruyor. Böyle bir dinimiz var. Elhamdülillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini müthiş bir uyarı olarak derim ki büyük bir tablo yaptırıp evimize, iş yerimize asalım. Çünkü bizde bir hastalık var. Vallahi ben demedim. Billahi ben demedim. O diyor. O diyor. Diyoruz ya biz. Ben ya ben ben Twitter'da gördüm. Ben ben kendim demedim. Diyoruz ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Müslim'de hadisi şerif. Bir insanın yalancı olması için kulağına giren her sözü dilinin söylemesi yeterlidir diyor. Ben demedim. Sen demedin ama sen naklettin. Diyebilir miyiz? Mermiyi ben üretmedim. Makine kimyada üretildi. Ben sadece tabancaya koyup bastım mermiye. Böyle diyebiliyor muyuz? Mermiyi kim üretirse üretsin. Senin tabancandan çıktı. Kardeşler, elbette Müslümanlık kolay değil. Ucuz değil. Bir kelime sayesinde ebedi cennette kalacaksın veya ebedi cehennemde kalacaksın. Maazallah, nasıl ucuz olsun bu? Ben söylemedim sözü çok çocuksu, çocuksu bile değil. Bebek mazereti bu. Ben söylemedim. İyi, silahı da ben üretmedim ama öldürüyorsun. Kardeşlerim, Müslümanın ağzından, kaleminden, telefonundan kimsenin dinine, canına, onuruna ve malına zarar gelmeyecek. Bu kadar basit. Senin telefonundan Twitter'dı, mesajdı, maildi, ne melanet idiyse artık.
Bir Müslümanın dini ve dindarlığı zarar görüyorsa, bir Müslümanın canı zarar görüyorsa, bir Müslümanın onuru zarar görüyorsa, ailesi zarar görüyorsa, bir Müslümanın malı bir kuruş dahi olsa zarar görüyorsa, bu şu demektir: Allah seni affetmeyecek. Hacca gittim, hacca gittin şarap içtiysen onu affedecek. Namazlarda yanlış yapmıştın, onu affedecek hacca gittiğin için. Kur'an'a saygısızlık yapmıştın, onu affedecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme saygısızlık yapmıştın, onu affedecek. Öbürü kul hakkı. Affetmez onu Allah. Yüz kere hac yapsan affetmez. Öyle diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dilimize hakim Müslüman olmak zorundayız. Hatta bunun için argo kullanmamak lazım. Daha ciddi olmak için her millet yaşadığı ülkenin resmi dilini gramerine en uygun şekilde kullanmalı. Mümkün olduğu kadar gramere uygun dil kullandın mı, bu boş boğazlılıklar o kadar sırıtmaz bu sefer. Kardeşlerim, lakap takmayı Kur'an'ımız fasıklık olarak bize tanıtıyor. Müslüman olduktan sonra bir insanın fasık olmaması lazım. Fasık ne demek? Gavurlukla burun buruna gelmiş demek. Şarapçı mesela, eroin kullanıyor, uyuşturucu kullanıyor. Fasık diyor dinimiz. Ne demek fasık? Yani İslam'dan çıkmamış ama sınırları zorluyor demek. E Kur'an-ı Kerim bi'sel ismül fusuku ba'del iman buyuruyor. Mümin olduktan sonra birbirinize lakapla çağırırsanız bu bir fasıklıktır diyor. Biz fasık olmayı, kötü adam olmayı şarap içmek olarak görüyoruz. Bu senin bünyendeki bir kötülük çeşidi. Öbür Müslümanın üstüne alkol döker gibi kaba söz döktüğün zaman da bu hatayı işliyorsun. Bu ümmetin dil kalitesini düşürüyorsun kardeşim. Allah'ın onurlu tuttuğu, yüksek tuttuğu bir ümmetin seviyesini düşürüyorsun. Müslüman toplumda hüsnü zan kalitesini aşağıya çekiyorsun. Hüsnü zan diye bir şey var. Nedir bu? Bu Müslüman iyi insandır. İyi değilim belgesini getirmen lazım. Ben öyle zannediyorum. Kimsin sen zannediyorsun? Melek misin bunu uyurken içini gördün? Allah'tan başkası kalplerimizi bilmiyor ki. Bir belgen var mı senin? Yok.
O zaman sen yalan konuşuyorsun. İtham ediyorsun. İftira ediyorsun. Eziyorsun. Tipine bakarak, bıyık şekline bakarak, sakal şekline bakarak, giydiği elbiseye bakarak bir insan hakkında konuşuyorsun. Belki parası yok, tıraş olmaya, saçını düzeltmeye parası yok, terörist diyorsun, saçı uzun diye. Müslüman, Allah'tan korkan ve Allah'a göre, onun şeriatına göre bir toplum oluşturan insan demektir.